Merhaba, ben Abdussamed Selman YILMAZ. Ee, Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünün ikinci öğretim olarak okuyorum. Öğrenci numaram iki bin on altı yüz kırk bir sıfır on üç. Bu videoda gömülü sistemler dersinde verilmiş olan ödev altının sunumunu yapacağım. Ödev altıda bizden istenilen bir alarm sistemi oluşturma, fakat bu alarm sistemi interrupt ile oluşturma. Ee, devrede kullandığım malzemeler: bir tane Arduino Uno R üç, e, iki tane L C, bir tane L C D display, bir tane ses, pardon, bir tane e, hareket sensörüm, bir tane bir kilo ohmluk rezistörüm, bir tane de ses çıkışı, ses, ses kaynağı, yani ses çıkışını bir piezo, bir tane L E D ama R G B L E D, iki, e, bir tane de iki yüz yirmi ohmluk rezistör direnç. O da onun son, son teslim tarihi, yararlandığım kaynaklar. İlk önce görselle anlatayım sistemi. Ee, şimdi devrede sürekli bir işlem devam ediyor. Yani bu hareket sensörü sürekli sürekli e, bilgi kontrolü sağlıyor. Yani sürekli burada çalışıyor ve bir interrupt ile, yani bir kesinti ile bu sistem kesintiye uğratılıyor. Yani bir int-, e, mesela interrupt'ımız şu olabilir. Mesela bu burada gözüktü, yani bu hareket sensörünün aralığına, algılayabileceği aralığa girdiği zaman interrupt devreye giriyor. Şöyle. Ve bu inter-, yani bu interrupt olduğu zaman neler olacağını da kodluyoruz. Mesela bu sürekli bir tarama yapıyor ve, e, sürekli tarama yapıyor ve bu alana herhangi bir şey girdiği zaman interrupt'a ne kodladıysak o devreye giriyor. Eğer bir ses kaynağında bir, e, şey yapmış isek, ses kaynağında bir ses çal gibisinden bir şey demiş isek ses çalacak. Bende bir de R G B L E D var. Bir R G B L E D'im var. Ee, hem hareket sensörü burada har-, e, hareket sensörü burada bir hareketlilik algıladığı zaman hem ses çıkışından bana bir ses üretecek hem de R G B L E D'im yanıp sönecek renk değiştirerek. Benim ödevim bu şekilde. Şimdi interrupt'ı kullanımı şu şekilde. Burada, e, aynen bu şekilde inter void setup'ın içinde, e, Eğer biz rising yaparsak buradaki hareket sensörünün algıladığı sıfır değerleri bir olduğu zaman, yani bir yükselme olduğu zaman, bir olduğu zaman bu devreye girmiş olacak. Yani interrupt devreye girmiş olacak. E, low dediğimiz ise sıfır olduğu süre boyunca interrupt devreye girecek. High dediğimiz ise e, pinin gerilim değeri bir olduğu zaman, üstte de yine pinin gerilim değeri sıfır olduğu zaman, yani low'da. High'de ise bir olduğu zaman, change'de de herhangi bir değişiklik olduğu zaman, sıfırdan bir, birden sıfır olduğu zaman devreye giriyor. Rising'de de sıfırdan bire çıktığı zaman, aynen şuradaki. E, falling'de ise birden sıfıra düştüğü zaman gerilim değeri devreye giriyor interrupt. Bu şekilde örneğini de gösterdim. Projemi açıyorum. Projem şu şekilde, bağlantılarını bu şekilde yaptım. Bir L C D, bir display'im var. Bağlantılarını tamamladım. E, dirençlerini bağladım. Yine burada bir e, R G B ışığım, ışık kaynağım var. Işığım var. L E D'im var. Buna direncini bağladım. Burada bir ses çıkışı piezom var. Burada hareket sensörüm var. Şimdi şöyle ki ş-, e, cihaz, yani hareket sensörüm şu anda, e, ekranda, L C D display'de L C D display'de L C D display'de içeride bir hareketlilik göstermediği için güvenli yazısı olacak. Fakat, e, içeride bir hareketlilik gördüğü zaman L C D display'de alarm yazısı gösterecek. Işık yanacak ve, e, R G B L E D'im yanıp sönecek. Renk değiştirerek. Bu şekilde yaptım. Yani ilk başta içeride bir hareketlilik olmadığı için güvenli yazacak. Hemen kontrol edelim. Sonunda. Evet. E, mikrofon ayarlarını değiştirdim. Bu ses çıkışını, sesini sizin de duyabilmeniz için. Şimdi simülasyon çalışıyor. Tekrar başlatayım. Simülasyon şu anda çalışıyor. Ve, e, hareket sensörü bir hareketlilik, bir değişiklik algılamadığı için şu anda güvenli yazıyor display'de. E, R G B L E D'im yanmıyor. Ve piezomdan, şey, ses kaynağından ise ses çıkışı olmuyor. E, hareket Hareket algıladığı zaman hem ses çıkışı yaptı, hem R G B LED'im yanıp yanıp e, renk değiştirerek yanıp söndü. Hem de display'imde alarm alarm yazısı oldu. Bu şekilde. Şimdi kodlarını göstereyim. En üstte kütüphanemi ekledim. Ee, burada bağlantıları yaptım iki Arduino'mun. Ve e, L C D Liquid Crystal, yani L C D display'imin portlarını e, tanımladım. Giriş, giriş yaptım. Bool detect'imi ilk başta sıfır false yaptım. E, void setup'ımda ise L C D'mi işte bağlantı L C D begin diyerekten L C D portumun ba- bağlantı girişlerini gösterdim. Pin mode dokuz output diyerek şuradaki pinimin output olacağını, yani e, sesimin ses çık- çıkış cihazının output olduğunu tanıttım. Pin mode sekiz ile şuradaki yeşil kabloyu takip edersek bunun da e, display'ime, pardon display'ime değil, e, R G B LED'ime e, gittiğini görüyoruz şuradan, şurası şu şekilde. R G B LED'imin output olduğunu ve pin mode on, e, onuncu pinimdekini modunu ise on, e, output olduğunu, yani o da şurası. O da yine R G B'me. E, ayarladım ve interrupt'ımın rising, yani sıfırdan bire çıktığı zaman interrupt'ımın yapmasını istedim. E, ve bu tespit bir şeklinde, yani şurasını çalıştıracak interrupt'ım sıfırdan bire yükseldiği zaman e, gerilimim, gerilim değerim. E, void loop'umda ise sürekli bir detect yapacak. E, detect'im detect ise buzz iki yapacak. Yani şurayı iki defa burayı buzzlayacak. Yani çalacak, ses çıkışı sağlayacak. Ha ilk başta şuraya da söyleyeyim. İlk başta güvenli yazısını vermek için onu void setup'a bu şekilde güvenli yazısını verdim. Evet, burada void loop'ta detect olup olmadığını kontrol edecek. Detect olduysa e, buzz yapacak. Şu, yani şurayı çalıştıracak. E, ve integer high değerini yüz belirledim. Low değerini yetmiş belirledim. Burada e, sıfırdan başlayacak ve artı, artış sağlayacak. Bu da şu şekilde: dokuzu high yap, e, sekizi low yap. Yani dokuzum benim şu dokuzum, sekizim low yap. sekizim ya dokuzum ses çıkış cihazı, ses kaynağım. sekizim ise R G B'nin kırmızı bacağı. Kırmızı low yapacak. Onuncusunu da low yapacak. Onuncu onuncu bacağım, onuncu pinimse şu, o da şuradan takip edersek kırmızı yapıyor. Sekizim ise sekizim ise mavi. Maviyi low yapacak, kırmızıyı low yapacak, yeşil high olmuş oluyor o zaman zaten. Yani ilk başta yeşil yanacak. Yeşil yanacak, üç yüz delay verecek. Ve bu üç yüz delay'den sonra kırmızıyı low yapıp, bir saniye, karıştırdım. Maviyi low yapıp, yani bu şekilde aslında renkleri değişimi renkleri değiştirmiş oluyorum. Yani yani şurada analog write e, dokuzu high yaparak diğer renklerin yanma, diğer renkleri e, gerilimi düşürerek sadece o rengin, yani sadece kırmızının e, gerilimini bir yaparak kırmızı yanmasını sağlıyorum. Sadece mavi, mavinin gerilimini e, high yaparak, yani bir yaparak sadece mavinin yanmasını sağlıyorum. Bu şekilde bir burada bir döngü oluyor. E, Digital Write sekiz en sonda e, dijital sekizim, yani sekizinci bacağım low yapıp e, onuncu bacağımda low yapıp analog write dokuzda sıfır yapıyor. Ve en altta da e, tespit bir eğer true ise, yani şurası tespit bir eğer sağlanmış ise, true ise L C D'mi ilk başta temizliyorum ve sonradan L C D'mi de alarm alarm yapıyorum. Şey, alarm yazısını basıyorum. Bu şekilde. Ee, yani ses çıkışını kontrolüm buradan yapıyorum. Pardon, şuradan yapıyorum. R G B ses çıkışımı kontrolünü şuradan yapıyorum. Renk, e, L E D'imin çıkışını da şuradan sağlıyorum. Bu şekilde. Tekrardan bir simülasyon çalıştırayım. Evet. Şu an durdu. Bir defa alarmı algıladığı için ekranda alarm alarm yazısı çıktı. Şu an e, hareket alanının dışında. Bu şekilde. Bu ödevde bu ödevde neyi öğrendim? Bu ödevde interrupt kullanımını ve neden gerekli olduğunu öğrendim. Ba- e, kodlamada nasıl yazmam gerektiğini öğrendim.
Bu şekilde. Ee, ödevi oluştururken, projeyi oluştururken e, şöyle bir hazır bir devre buldum. Bu devrenin üstüne ekledim. İşte ses çıkışımı, e, R G B L E D'imi ekledim. E, ve kodlamalarını ondan sonra yaptım. Yani burada sadece ekrana bir görüntü veriyor. Hareketlilik o, e, o algıladığı zaman. Fakat ben e, hem görüntü yapmasını hem ses çıkışını hem de R G B L E D'i kontrol ettirdim. E, sağladım yani. Çıkış sağladım. O şekilde. Yani şöyle e, benim aldığım projenin, yani üstüne ekleme yaptığım projenin e, kod kısmı da burası. E, burada sadece Liquid Crystal'in kütüphanesini eklemiş. L C D'nin işte e, gerekli ayarlarını, tanımlamalarını yaptıktan sonra gerekli tanımlamalarını yaptıktan sonra ise sadece hareketlilik algılandığı zaman ekrana Thief Detected, yani e, L C D display'e hırsız tespit edildi yazısı basıyor. Herhangi bir interrupt kullanılmamış burada. Sadece loop'un içine if bağlantısı, if döngüsü ile yapmış. E, bende interrupt da var. E, şu şekilde. O interrupt algılandığı zaman işte dediğim gibi buradan alarm, şöyle göstereyim. E, buradan alarm devreye giriyor. Detected true olduğu zaman ise yani e, alarm devreye giriyor. İlk başta L C D ekranı clearlıyor, sonradan ek- ekrana alarm alarm yazısını basıyor. Bu şekilde. Ödevim bu şekilde.